Merhaba arkadaşlar. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiraz oyasının yapılışını anlatacağım. Yazmaya nasıl eklenir onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Zürafamı ben bu şekilde daha önceden hazır ettim sizler için. Minik minik yaptım ve kiraz boncuğumu daha önceden sardım arkadaşlar. Hazır ettim. Şimdi modelimize geçebiliriz. Siyah ipimizi iğnemize takalım. Şu şekilde hemen zürafamıza sabitliyoruz. Hemen bir zürafa yapalım. Zürafamızın tepesine bir düğüm atıyoruz. Ve tekrardan yanındaki zürafaya iniyoruz. Kuyumcu kafesi yaptık hanımlar. Tekrardan yanındaki zürafaya indim. Hemen bir zürafa yaptım. Yine kuyumcu kafesi yapıyorum. Evet, bu şekilde. Bundan normalde 7 veya 8 tane yapılıyor. Sizler tabii nasıl isterseniz o sıklıkta yapabilirsiniz. İdeali o şekilde. Tercih meselesi. Evet arkadaşlar, bakın. Zürafalarım minik olduğu için kuyumcu kafesim de bu şekilde minik minik oluyor. Ben modele yeni başladığım için pek fazla yapmayacağım arkadaşlar. Şimdilik 4 bir tane daha yapıyorum. Tabii siz yazmaya başlarken dengelersiniz. Öyle başlarsınız.
Şimdilik ben 5 tane yaptım. Hemen yanına bir zürafa yaparak başlıyorum. Buraya da 5 tane zürafa yapıyoruz hanımlar. 4 5. Şöyle biraz sabitleyeyim. 5 tane yaptım. Bu 5 tanesi tam ortada kalacak. Ve bir tane daha ekliyorum. Buna kuyumcu kafesi yapacağım. Yani toplamda 6 tane. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Burası modelimizin başlangıcı olduğu için ben 5 tane yaptım ama bu modelden sonra ise 8 tane uygulayacağım. Başlangıç olduğu için bakın arkadaşlar, hem tek düğüm hem çift düğüm olarak çalışabiliyorum. İsteğe bağlı. Tek düğümde nasıl duruyor, çift düğümde nasıl duruyor bakalım. Bir tane daha yapayım, göstereyim sizlere. Ben genelde tek düğüm çalışıyorum. İlk öğrenirken çift düğüm olarak başladım. Daha sonra elim alışınca arkadaşlar tek düğüme döndüm. Ve daha hızlı ilerliyorsunuz. Ve eğer eliniz alışmış ise hiçbir şekilde çözülmez. Düğümleriniz sıkı olur arkadaşlar. Bakın gayet güzel durdu. Buradakiler çift düğüm. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradakiler de tek düğüm arkadaşlar.
2, 4, 6, 8 tane yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar model yapacağım. Bu 8.'yi de yapayım. Daha sonra kiraz modelimize geçelim. Sayalım. 2, 4, 6. Bir tane fazla mı yapmışım? 2, 4, 6, 8 ve 9 olmuş arkadaşlar. 9 tane de koyabilirsiniz. Çünkü benim gibi böyle minik zürafalar yapmış iseniz iyi arkadaşlar, ideal. Şu an benimki 9 tane olmuş. Araya yine 6 tane zürafa yapacağız. Sonra yine kuyumcu kafese devam ediyoruz. Eğer zürafalarınız büyük ise 8 tane yeterlidir. Hemen yeşil ipimizi iğnemize takalım. Bakın arkadaşlar, bir tane şöyle yakınlaştırayım. Bir tane boş bırakıyoruz zürafamızı ve diğer zürafamıza ben şöyle göstermek istiyorum tekniğimi arkadaşlar. İpimin bozulmasını istemiyorum. Şimdi ipimi ben bu şekilde sabitledim. Bu ipimin üzerinden gideceğim çünkü bozulmamasını istemiyorum. Eğer sizler de farklı yapıyorsanız bu şekilde de deneyebilirsiniz. Ortada bir tane zürafa boş bırakacağım ve bir sonraki zürafaya yine kenarda zürafamız kalacak arkadaşlar. Bu ortadaki ipi de yine ayarlıyorum. Bakın şöyle iğnenin ucu ile ayarlama yaparak burayı sabitledim ve tekrardan dönüyorum. Şöyle tekrar geriye dönüyorum. Yuva oluşturdum hanımlar. Şimdi küçük bir pırpır yaparak modelimize başlayalım.
Şöyle hemen bir pırpır yaptım ve pırpırın tepesine çıkıyoruz. Tekrardan aynı yuvaya inelim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Biraz hızlandırıyorum ben, videonun fazla uzun olmaması için. 2 3 düğümlü oldu şu an yaprağım. Ben biraz iri olmasını istiyorum ve 4 tane düğüm yapacağım. Şöyle. Ve aşağıya iniyorum yuvanın içine. Evet arkadaşlar. Şöyle yaprağımı oluşturdum. Burada görmüş olduğunuz kirazlardan kullanacağım şimdi. Hangi renk alsam? Pembe almak istiyorum. Bakın şöyle hemen iğnemizden geçiriyorum. Burayı da şöyle yaprağın denginde yapıyorum arkadaşlar. Şu alt kısmı yaprağın üst kısmına denk gelecek şekilde ipimizin arasından geçirerek şöyle kirazımızın boyutunu ayarladım arkadaşlar. Ve yuvanın dibinden şöyle ipimizi sabitliyorum. İsterseniz yanına farklı renk, isterseniz de yine aynı renk, aynı ton rengini kullanabilirsiniz. Ben yine aynı renk alıyorum. İpimden geçirdim. Bu kez de yanındaki kirazın boyutunda şöyle tutarak dengeliyorum. Ve yine yuvanın içine sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar, sabitledim. Şimdi yanına tekrardan yaprağımı ilave edeceğim. Yine bir pırpır yapıyorum. Burayı yine ben hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Başta gösterdiğim için.
Hızlı bir şekilde 4 düğümlü bir yaprak yapıyorum. Şu an 3. düğümü yaptım. Dördüncüyü de yapıp size göstereceğim. Burayı hızlı geçiyorum. Tekrardan belirtmek istiyorum. Ve arkadaşlar şimdi bakın hızlıca yaprağımı yaptım. Ve buradan hemen kesmiyorum arkadaşlar ipimi. Yine aynı şöyle sabitleyeyim. Aynı zürafanın içine iniyorum. Şuradan çift düğüm atarak ve buradan makasımla dibinden kesiyorum. Diğer ipi de aynı şekilde kestim arkadaşlar. Burayı da çakmakla yakabilirsiniz. İsterseniz de böyle dibinden keserek bırakabilirsiniz. Kiraz modelimiz bu şekilde oluyor hanımlar. Bakın neon renkleri kullandım. Çok beğenilen bir model. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone ol butonuna basarak abone olup yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sipariş için Instagram hesabım oya_pazar01 sayfamdan bana mesaj atarsanız, isterseniz yazmalı, isterseniz bu şekilde kiraz sarma boncuğu siparişi oluşturabilirsiniz. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.